Günaydın. Şimdi benim kayıt yenilemem gerekiyor. Çünkü Erasmus öğrencisi olarak şimdi Türkiye'de denklik yok ya okulun. Ben Avrupa hukuku dersleri alıyorum burada. O yüzden e, dersi kayıt yenileyeceğim. Ve dönemim uzadığı için de onun ücretini ödemem gerekiyor. Şimdi bunu yapacağım. Boş kaydımı yaptım. Şimdi hazırlanma zamanı. Şimdi hazırlanacağız. Bakalım ne giysek bugün. Önce bir dişimizi fırçalayalım. Normal elektrikli diş fırçam var ama seyahat boyu olsun diye bunu getirdim. Bir de bunu aldım burada. <laughs> Mor renk. Bugün Öykü'yle ders seçeceğiz. Aynı derslere alalım dedik çünkü hani aynı günümüz boş olsun ve hani gezmemizi beraber birlikte ayarlarız diye düşündük. Beraber gezeceğiz İnşallah. Çok güzel yerlere gezeceğiz. Amin. Planlamalar yapıyoruz. Bakacağız neresi olacak. Benim Anadolu Üniversitesi'ndeki ım, okulumdan orada hukuk okuyor. Benim, benim bir, bir, bir alt dönemim ya da iki alt dönemim. Öyle denk geldik. Bakalım. Ama iyi anlaşacağımızı düşünüyorum ya. Ya buradaki herkes zaten Avrupa Birliği'nden geldiği için kimsenin hani beş aya bir sürü yer sıkıştırma gibi bir planı yok. O yüzden biz bunu yapmamız gerekiyor. <laughs> Sadece ikimiz de aynı kafada o düşündüğümüz için dedik ki beraber o zaman bir şeyler yapalım. Öyle bakalım. Bugün sanırım sadece hukukçuların toplandığı bir toplantı olacak. Ona gidiyorum. Bakalım ders seçimi de yapacağız. Bakalım nasıl bir gün bizi bekliyor. Evet, çok güzel ya. Konum da çok güzel gerçekten. Sadece çok tatlı ama olsun. Benim okulum orası. Oraya gidiyorum.
Okulumun yolu gerçekten çok güzel. Fakat yanlış, ben bir haritaya bakayım. Evet, yanlış yola girmişim. <laughs> Geç kaldım. Ama koşuyorum biraz. Yetişeceğim ya çok. Belki bir iki dakika geç kaldım. Ay. Kırmızı ışıkta hep bekliyoruz. Yol boş olsa da olmasa da. Yeşilin yanmasını beklemem gerekiyor. Yani görgü kuralları tabii. <laughs> Bekleyeceğiz. Mecbur. O sırada şöyle göstereyim. Çok güzel. Eskişehir'e çok benzetiyorum. Ya belki de benim evimin konumu yakın olduğu için şu an. Her yer yürüme mesafesindeki mesafesinde tramvay kullanıyoruz. Eskişehir'deki gibi. Ve Porsuk Çayı gibi bir nehir var. O Oder Nehri var. Yeşil yandı. Şimdi okulumun yolundayız. Bu sefer doğru yol. Korna sesi yok bu arada, biliyor musunuz? Yani korna çalmıyor kimse. Geldiğimden beri bir tane bile korna sesi duymadım. Geldiğimden beri nadir güneşli olduğu anlardan. Sürekli kasvetli ve yağmurlu bir hava var. Ama çok mutluyum gerçekten. Yani değiyor, anladınız mı? Erasmus yani bir yıl İtalya beni bana vize vermedi. Hani bir yılım öyle kaynadı ama hani bir yıl uzatmaya değer miydi okul? Tekrardan değerdi. Değiyor da. <laughs> Çok güzel. Yani ben bu kültürü bir daha nerede tanıyacağım? Ben Martina'yı nerede tanıyacağım? Martina çok önemli bir faktör benim Polonya hayatımda. Gerçekten her şeyime yardım etti. Her belgeme, evrağıma. Şimdi gelmek üzereyim. Konuma da bir bakmak lazım tabii. Konuma bakacağım şimdi ve... Ah, benim fakültem orada. Burası yemekhaneymiş. Öğrenci kartım çıktığında yeriz buradan. Girişi buluyorum. Şu an yes, burası. Martina öyle büyük bir kız ki işte. Ben daha önce buraya geldim. Ben bu işlemleri daha önce yaptım zaten. Allah'ım. Boşu boşuna hocaya tanışan diye sabah kalkıp geldim ya. Ben de diyorum Welcome Point, ben buraya gittim ama tekrar niye acaba çağırıyorlar? Meğersem gitmeyenler içinmiş yani. Ben gitmiştim ya, of. Ne sekiz buçuk Allah'ım, kalktım geldim. Valizimi toplamadım, uyuyacaktım ya, neyse. Öykü bekleyeyim de bari okul işlemlerimizi halledelim. Şimdi Starbucks'a geldik. Ders seçimi yapacağız Öykü'yle ve Öykü'nün bir tane arkadaşıyla tanıştım. Çok güzel. Starbucks'ın manzarasına bakar mısınız arkadaşlar? Böyle bir manzara var.
Twelve seconds later.
Tamam, bunu bulalım.
Gün geçmiyor ki banka işlerim bitsin. Ama şöyle yerlerdeyim yani buraları çok güzel. Gerçekten çok hoş. Şöyle biraz daha döneyim etrafında. Bugün bankaya euro yatıracağım. Herkes euro okulun yatırdığı hibeyi çekip gelmiş euroyu. Ben öyle bir şey yapmadım. Ama yapılabilirmiş. Elimde biraz euro getirdim. Onları bankaya atacağım. Onlardan sonra zloty'ye çevireceğim. T L'mi Wise'la zloty atacağım. Aynı zamanda elimdeki euroyu da e, kullandıkça zloty yapacağım. Çünkü banka şey öğrenci kartımı ödemem gerekiyor. O da yirmi iki zloty yapıyor. O yüzden zloty'ye ihtiyacım var gerçekten ama şöyle manzaralar çok güzel. Çok sakin. İnsanın böyle hani her şey olur hallederiz kafasına giriyorum. Türkiye'de stres, stres olup stres olup burada bilmiyorum. Ülke kıyaslamak da istemiyorum ama herkes çok sakin. Hallederiz kafasında. O yüzden ben de diyorum ki yani sakinleş. Hiç strese gerek yok. Normal aşırı stresli biriyim. Ama burası güzel. Hadi gidelim bakalım. Sonunda elimdeki euroyu yatırdım bankaya. Sadece sanırım yurtların oradaki Santander şubesi alıyor. Çünkü ben gittim, bana dört tane yer söylediler. Sadece bunlar euro alıyor diye. Ben de yatırdım. Yani aklınızda bulunsun. Şehir içindeki Santander şubeleri almıyor. Bu kadar. Şimdi artık gidiyorum. Sonunda başardım. Evet arkadaşlar. Şimdi ben ne yaptım? Öncelikle bankaya gittim. Euro'mu gönderdim bankaya. Oradan hepsini çevirip zloty yaptım. Şimdi de onu harcayacağım. Siz ne yapabilirsiniz? Okulun verdiği hibe eğer gelmeden hesabınıza yatıyorsa hepsini çekip gelin. Burada hepsini yatırın bankanıza. Oradan da zloty'ye çevirip sürekli kullanabilirsiniz. Ben bunu yapmadım. O yüzden maalesef ki euro olarak ödemeye devam edeceğim ev kiramı. Ya bunu yapsam tabii ki daha az kur fark eder ama da ben güvenlik için yapmadım. Eğer güvenliği takmıyorsunuz, yani başarabileceğinize inanıyorsanız, ben de başarabilirim de yapmadım işte. Neyse. Şimdi bankaya elli euro attım. Yanında euro vardı. Çünkü diğerlerini atmak istemedim. Zaten evde güvenli olduğu için. Eğer yurtta falan kalırsanız güvenli değil bence atın. Ee, ben güvenli olduğunu düşündüğüm için odamın. Orada eurolarımı tutuyorum. Ee, elli euro mesela attım. Çünkü banka şey okulu ödemem gerekiyordu bir an önce. O yüzden euro attım. Yoksa atma, atmazdım. Hemen hesabım hallolsun diye yaptım. Verdim euroyu. Ben çevirdim yani. Uygulamadan giriyorsunuz, zloty'ye çeviriyorsunuz. Sonra T L hesabımdan Wise'a çevirttim. Zloty olarak hesabıma geçti. Artık hep zloty'yi bu şekilde yapacağım. T L'yi Wise'la zloty çevireceğim. Çünkü Türkiye'de zloty çeviremeden geldim ben. Bu şekilde yapmaya karar verdim. Böyle. Siz hepsini alıp gelin işte özetle. Yani okulun çektiği parayı alın gelin. En mantıklısı bu. Herkes burada bisiklet sürüyor. <laughs> Böyle işte. Şimdi let's go. Alışveriş zamanı.
Şimdi size şeyi anlatayım. Ben bankaya gittim ya. Bankada sıra numarası almıyoruz Türkiye'deki gibi. Kim önce kim sonra bunu takip ediyormuşuz. Ve ben buna çok şaşırdım. Neyse, ben benden önce birinin geldiğini düşünüyordum. Bana dediler ki sizin sıranız. Ben dedim ki kadına hayır sizin sıranız. Sonra dediler ki hayır. Hepsi dedi ki sizin sıranız. Hani siz önce geldiniz, lütfen geçin. Ben dedim ki tamam. Bilmiyorum, garip, garipsedim. Böyle işte bunu anlatmak istedim. Şimdi alışveriş yapacağım. Oturup bekliyorum arkadaşlar ama onlar biraz geç kalacaklarmış. O yüzden ben alışverişe başlayayım artık. Nasıl zlotum var artık. Şimdi su alarak deneyeceğiz bakalım. Burada sular gazlı ve gazsız olarak ayrılıyor. Gazovana diyen gazlı su, niye gazovana diyen gazsız su oluyor. Bakalım Blink ile nasıl ödeme yapacağız. Enter açtık. Blink bastık. Bu kodu gireceğiz. Şimdi ödüyoruz.
Scan the item.
Ee, Blik. Tamamını ödemek istiyorum. Yes.
Use the reader in the pay.
You choose Blink. Yes. Buraya bunu giriyoruz. Pin'ini giriyorsun. Ve okey. İşlem tamam. Blink'te ödedim. Santander okey. Her şey tamam. Bir tek geriye öğrenci kartımı ödemek kaldı.
We are not idiots. We made a roadway.
Güzel yağmur yağıyor.
<laughs>
Wrocław'ı akşam manzarasıyla gördükten sonra Fransız arkadaşım bize kebap yemeye götürdü. Onun favori yemeğiymiş.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.